Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni videoyla tekrar karşınızdayım. Bugün arkadaşlar dolandırıcılığı sahibinden, dolap üzerinden ve Facebook üzerinden nasıl yapıyorlar bunları anlatacağım. En ince ayrıntısına kadar. Ben akşama kadar arkadaşlar ikinci el ürünlere bakıyorum. Benim ilk işim bu aslında. Sonra da YouTuber'lık yapıyorum aynı zamanda. Arkadaşlar çok yöntemleri var. Öyle böyle değil. O kadar profesyonel olmuşlar ki anlatamam yani. Kendilerine web sitesi bile tasarlıyorlar sırf insanları dolandırabilsinler diye. Arkadaşlar videoya geçmeden önce şunu eklemek istiyorum. Destekleriniz bizim için çok önemli. Siz videoları beğenmezseniz, kanalımıza abone olmazsanız YouTube bize bir şey kazandıramıyor. Evet, biz bunu iyilik babında da çekiyoruz ama aynı zamanda biliyorsunuz ki YouTube'da bir iş artık, iş kolu oldu. Ve ben bunu aynı zamanda iş içinde yapmak istiyorum. Kanalımızı abone olup da videolarımızı beğenirseniz, arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz çok sevinirim. Şimdi videoya geçiyorum arkadaşlar. Sabah sabah, daha bu sabah Sahibinden'den başlayacağım. Sahibinden.com'da bir ilan gördüm. HP Pavilion RTX 3050 Ryzen 5 5600H bir aylık cihaz diye yazmış arkadaş, görüyorsunuz. Ve 10.700 lira yazmış. Biliyorsunuz ki bu cihazı, bir aylık bir bilgisayarı 10.700 TL almamız imkansız. İmkansız arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Böyle bir fiyat gördüyseniz sorun. Size diyecek ki, örnek veriyorum, İstanbul'dasınız, Ankara'dasınız, İzmir'desiniz. Konuşmaya başlayacaksınız. Bakacaksınız ki ilan İzmir'de görünüyor. Bakın Bergama yazıyor, görüyorsunuz burada. Bana yakın yani. Ben İzmir'deyim bu arada. Bana yakın görünüyor. Adamla yazışmaya başlıyorum. Neredesin diyorum. Telefon numarasını attı önce bana. Neredesin diye sordum arayıp da. Ben Mersin'deyim dedi. İşte memurum dedi, bilmem ne dedi. İlk başta bilmeniz gereken şu. Eğer ki böyle bir ilan varsa, konuştuğunuz eğer şehir dışındaysa bu dolandırıcıdır arkadaşlar. Bunu bilin. Kesinlikle dolandırıcıdır. Madem sen Ankara'dasın, niye İzmir'de ilan açıyorsun kardeşim diye sorarlar adama, değil mi? O kadar anlatamam size. Her türlü fırlamalığı öğrenmişler bu işte. Birinci uyarım buydu arkadaşlar. Eğer ki siz İzmir'desiniz, adam Ankara'da çıkar, Mersin'de çıkar, Hakkari'de çıkar, bilmem nerede çıkar. Bunlar dolandırıcı. Bunu bilin. Facebook'ta özellikle buradan devam etmek istiyorum özellikle, pardon, sahibindenden. Ben bu arkadaşla konuştuktan sonra ben size get ilanı açayım, oradan satın alın dedi. Tamam dedim, olur, get ilanı açalım. Şimdi öyle bir düzen kurmuşlar ki bakın yani anlatamam arkadaşlar. Şimdi hemen WhatsApp'a giriyorum. Biz telefonla görüştükten sonra ben anladım zaten dolandırıcı olduğunu ama oyalıyorum kendisini ki canlı canlı sizinle bu videoyu çekebileyim diye.
Gördüğünüz gibi kardeşim bekliyorum işte müsait olunca bakacağım demiş işte. Buradayım kardeşim, çalışıyorum. Tamamdır, bakın ben hala fiyat kırıyorum ve bu hala onaylıyor bunu. Tamamdır diyorum, 9500 TL diyelim. Size de uygunsa aldım ben laptopu. Şu şekilde yapalım hocam demiş kendisi. Ben dolap vs anlamam. Ben dedim ki telefondan dolaptan açın dedim ilanı. Ben dolaptan almak istiyorum dedim ürünü. Hani ağız yokluyorum. Şu şekilde yapalım hocam demiş. Ben dolap vs anlamam. Uğraşacak vaktim de yok gerçekten. Sen neredeydin hocam dedi bana. Ben İzmir'deyim olduğumu yazmışım. Param güvende ile ilan oluştururum. Oradan hallederiz dediğin gibi 9500 TL demiş bakın. Den yardımcı olurum. Param güvende hizmet bedelini de fiyattan düşeriz. Yani ben karşılarım diyor. Bu kadar bonkör. İnsan bu zamanda babası oğluna yapmaz böyle bonkörlüğü. Dediğiniz gibi dolabı daha önce hiç kullanmadım. Ona kafa yoracak vaktim de yok açıkçası. Bana faturanın fotosunu atar mısın demişim. Mailimi kontrol ettiğinde atarım hocam. Eğer yoksa oğlandan isterim gönderir demiş. Devam etmişiz konuşmaya. Aynı şekilde param güvende açar mısınız dedim ben de o arada artık hani işleri hızlandıralım. Tabi açarım demiş. Hocam söyledim oğlana faturayı atacak. Atsın sonra ilan açarım. Gördüğünüz gibi birkaç fotoğraf yolluyor. Bakın şöyle linkler yolluyor. Ben şüphelendim zaten hani bu fotoğraf niye böyle değişik duruyor demişim. Bir daha çekeyim. Normal fotoğraf atar mısın dedim. Evet çekin dedim. Tamamdır bekleteceğim. Oğlana söyleyeyim tekrar. Böyle bir şey yollamış. Kesinlikle tıklamadım. Ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Kardeşim açıyorum bir şey yok. Dalga mı geçiyorsun demişim. Nasıl bir şey yok hocam? İyi misin demiş o da bana. O da sözde karşılık veriyor aynı zamanda. Fatura burada. Ben bunu zaten yayınlamak istiyorum ki insanlar bilsin. Böyle bir şey var karşımıza. İsminin olduğu yere de bilerek mouse'u koymuş bu arada. Mouse'u koymuş. Gördüğünüz gibi fiyat bedeli her şeyi yazıyor. Evet ürün doğru. Evet bir aylık ama yani dolandırıcı işte bildiğimiz dolandırıcılık yöntemi bulmuş kendine ama emin olun dolandırıcıların şu anki kullandığı bütün yöntem bu şekilde. Sahibinden de böyle çalışıyor. Önce sizi ikna ediyorlar. Sonra arkadaşlar para yollamanızı sağlıyor ama nasıl? Ona da geleceğim hemen. Tamam dedim. Güvendim arkadaşa sözde hani öyle bir şey verdim. Paran güvende ilan açın dedim. 920 TL para güvende hizmeti kesiyor demiş. Ki 530 TL kesiyor onu da gördüm ben. Şimdi arkadaşlar linke tıklayacağım. Bu arada arkadaşlar dolandırıcıların kullandığı en iyi yöntem de bu arada web sitesi arkadaşlar. Bakın uygulamadan bunu yapamıyorlar dolandırıcılığı. Web sitesinden yapıyorlar. Sakın bu konuya kanmayın. Şimdi şöyle çıkaracağım bunu biraz. Benim ismimi görmesini istiyorum. Zaten bunda gerçi isim yok çünkü dolandırıcılık bir hile yani bu bildiğimiz hile. Arkadaşlar 8580 TL'ye bana bu ürünü koymuş. Bakın siteyi o kadar güzel tasarlamış ki çok iyi yani. Hiçbir şey farklı değil fark ettiyseniz. Com üzerinden nasıl yapıyorlar anlamıyorum. Bakın linki kopyalıyorum. İlan numarasını bu arada.
Sözde burada bu para. Görüyorsunuz 8580 TL. Ben şimdi sahibindene geçiyorum. Sahibinden.com baş sayfaya geldim. Ana sayfaya. CTRL böyle dedim. Evet, ilan numaramızı yapıştırdım. Sorgulama yapıyorum. Evet, burada bu ürün var. Ama bakın 10.700 TL. Yani bu oyunu nasıl yapıyorlar bilmiyorum bakın. Yani çözemedim bunu. Bu bildiğin gerçekten de bir dolandırıcılık yöntemi. Eminim buna yani. Tekrar bir dakika WhatsApp'a geleceğim ben. Evet. Pardon. Ha, evet pardon. Bakın şimdi resim değişmiş. Bak bak bak. Bunu yeni gördüm daha. Bakın. Burada ne yazıyor? HP Pavilion RTX 3050 yazıyor. Fakat burada telefon resmi var. Yani inanılacak gibi değil ya. Her türlü oyunu başarabiliyor bu adam. Bak şimdi şeye geçti. Görüyor musunuz bilgisayar yani bu kadar düzensiz. Tamam dolandırıcısın da bari biraz hani kendini geliştir. MS'ye geçeceğim için satılıktır. Tabii bu da bir yalan. Kesinlikle dolandırıcı arkadaşlar bu arkadaş. Gördüğünüz gibi İzmir Karabağlar Barbaros Mahallesi yazıyor burada. Bakın. Tamam mı? Buraya geçiyoruz. İzmir Bergama Barbaros Mahallesi yazıyor. <laughs> Yani insan biraz kendini geliştirir bu konuda. Tabii ki buradan onlara öğüt vermiş gibi olmayayım. Ama yani ya yanlarına kalmaz. Yanlarına kalmaz. Bu sahibinden de arkadaşlar. Tamam mı? Daha bunu canlı canlı bugün yaşadım. Hatta hemen bakın buradan da göstereyim. Yine aynı ilan 10.700 TL. Fotoğrafları farklı. Orada farklı, burada farklı. Çözemedim. Bak bir tane daha iyi. Bu da başka bir ilan. Bakın aynı kişiye ait hepsi. Bakın resimlere de bakalım. Resimler de gayet sadece bilgisayar. Ben zaten ilk bu ilanı gördüm. Tamam mı? Ondan sonra diğerlerini gördüm. Ya bu arada evet şimdi oldu. Görüyorsunuz hepsi bilgisayar resmi. Yani burada bilgisayar resmi olarak koymuş ama diğer yerde bakın burada da başka bir ilan numarası. Bunu da bir kopyalayıp bir yapıştıralım ya. Ne çıkacak merak ediyorum içinden. Hıyar çıkmasın. Şimdi burada gördüğünüz arkadaşlar. Burada da gördünüz. Hepsini gördünüz yani. Hepsini size gösterdim. Farklı farklı cihazlar çıkıyor. Saçma sapan cihazlar çıkıyor. Bu ilan evet bu ilana ait. Büyük ihtimal. Enter'a bastım. Evet gördüğünüz gibi bu gerçek olanı. Yani bu sahibinden.com gerçek site. Şu da getsecure sahibinden.com. Bu da sahte bir site. Aradaki fark yani neredeyse hiç fark yok. Bilginiz olsun. Yani dikkatli olun arkadaşlar. Çok kötü dolandırıyorlar insanları. Siz de bu oyuna gelmeyin. 98 95 demiş burada numaraya. 98 95 numarası da doğru. Açıyorsunuz, arıyor, konuşuyor sizle, hiçbir sıkıntı yokmuş gibi böyle sizinle sohbet ediyor. Bu sahibindendi. Hatta durun WhatsApp'tan biraz işletelim bunu arkadaşlar. Canımı sıktı.
Evet, bakın en son yazmışım ben. Ben size param güvende isteği attım, onu onaylar mısınız dedim. Bakın buradan ben param güvende isteği atmışım. Ama onaylamıyor gerçek siteden. Sahtesine beni yönlendiriyor bilerek. İyi de fiyatlar her yerde farklı, birinde gördüğünüz gibi lafımızı da soktuk, esirgemedik. Seni videoya alıyorum. Savcılıkta görüşürüz. En kötü telefon numaran bulurlar seni. Evet. Buna ayarı verdik, gönderdik. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar ikinci dolandırıcılık yöntemine geçiyorum. Dolap. Çok güvendiğimiz dolap sitesi. Dolabın bir suçu yok bunda. Sahibinden de suçu yok arkadaşlar. Bunu da belirteyim ama bunu araştırmaları gerekiyor. Yani böyle bir saçmalık olamaz ya. Adam senin kopyanı yapmış, senin haberin yok. Dolapta da şöyle bir durum var. Şimdi dolabın yani bu dolandırıcılık sayfasını kaydedemedim. Aklıma gelmedi aslında o zaman. Sahibinden bu sabah olunca hadi dedim bunların hepsini kayda alayım. İnsanlar bilgi sahibi olsun, başlarına bir iş gelmesin. Arkadaşlar dolapta da aynı şekilde sayfayı yapmışlar. Sana ürünü gönderiyor, satın alma sözde linkini. Ama web sitesinden bakın, uygulamadan değil. Yani sana sayfayı gönderiyor. Diyor ki buradan diyor direkt diyor şeye atabilirsin diyor. Buradaki IBAN'a. Oraya bir IBAN numarası koymuşlar. Yani dolabın işi gücü yok. Sitesine IBAN numarası koysun. Ben bunu görünce ne yaptım? Direkt dolabı aradım. Dolap iletişim merkezini aradım. Böyle böyle bir durum var. Yani böyle bir ürün alacağım ama burada bir IBAN numarası var. Size mi ait? Bana dedikleri olay şu. Beyefendi kesinlikle biz web sitesinden satış yapmıyoruz. Bakın herhangi bir ürüne tıkladım. Satın al desem beni uygulamaya atacak büyük ihtimal. Görüyorsunuz hemen indir diyor. Kesinlikle web sitesinden satış yapmıyor dolap. Bunu bilin.
Bunu mutlaka anlamanız lazım arkadaşlar. Dolap web sitesinden kesinlikle satış yapmıyor. Ne diyor bana? App Store'dan bir programımızı indirin, yani uygulamamızı, ya da Google Play Store'dan uygulamamızı indirin diyor. Kesinlikle buradan satışımız yok diyor yani. Kadın beni direkt uyardı sağ olsun. Beyefendi kesinlikle web sitesinden satışımız yok. Oradan alışveriş yapmayın. Dolandırıcılık yöntemi. Ben direkt zaten hemen iletişimi kopardım arkadaşlar. Böyle bir şeyle de karşılaştım. Bilginiz olsun. Dolapta da olay bu. Web sitesine sizi yönlendiriyorlar. Yani telefon numarasını aldınız, görüşüyorsunuz. Mesela ürünü şeyden gördünüz. Dolaptan görüyorsunuz zaten, uygulamadan. Tamam mı? Sizinle iletişime geçerken size diyor ki numaram bu diyor, beni arayın diyor. Bir şekilde numara yolluyor size. Numarayla arıyorsunuz veya WhatsApp'tan yazışıyorsunuz ya, size link atıyor. Bir de arıyor, görüşüyorlar sizinle. Arıyorsunuz, telefonu açıyorlar, sohbet ediyorlar, sıkıntı yokmuş gibi, hiçbir sorun yokmuş gibi sohbet etmeye devam ediyorlar. Ve sonradan size bir link atıyorlar WhatsApp'tan. Arkadaşım bu linkte ürün alabilirsin diye açtım ben diyor. Hani bu ürünü bu fiyata açtım. Başkası görmesin, buradan al hesabı. Tabi o heyecanla siz de ucuz malı görmüşsünüz ya. Kaçırmak istemiyorsunuz. Kaçırmamak için böyle bir heyecan, bir telaş yaptırıyor size. O anda IBAN'a giriyorsunuz, gönderiyorsunuz parayı. Durum bu. Kesinlikle Dolap web sitesi üzerinden satış yapmıyor. IBAN numarası paylaşmıyor. Muhasebecinin IBAN numarası, muhasebeci bilmem kimin IBAN numarası diye yazıyor. Böyle bir hata yapmayın arkadaşlar. Hangi site böyle bir şey paylaşsın ki? Yani koca Dolap gibi bir site gidip orada IBAN numarasını paylaşacak yani. O zaman nasıl bir güvenliği kaldı bu işin? Uyarmak istediğim buydu. Dolapta da yöntem bu arkadaşlar. Kesinlikle buna kanmayın. Facebook'a geliyorum şimdi arkadaşlar. Hepsini açıkladım bu arada. Dolandırıcılıkların hepsini ortaya ifşa edeceğiz, çıkartacağız. Şimdi burada da bir arkadaş var. Ben hatta görüşmüşüm ama konuşmalarımızı silmiş zaten. Beni engellemiş mi ne yapmış bilmiyorum. Sohbetimi silmiş. Anlayamadım. Benim konuşmalarım aradan gitmiş. Laptop belli zaten. Üzerinde GTX 1650 var. 16 GB RAM'li. Monster Abra A5 V15.5. Bu cihazı bize kimse 9500 TL vermez. Yani ben buna 8000 lira versem tamam diyecek. Pazarlık yapıyor sizde. Zorluyuz, olmaz abi işte benim paraya ihtiyacım var. Şöyle böyle. Sonra bir bakıyorsun neredesin diyorum. Yer neresi? Adam Hakkari diyor. Bu büyük web sitelerin bunlara çözüm bulmasını istiyorum. Ya artık ben Letgo'ya şikayetten bıktım. Letgo'nun umurunda bile değil. Letgo'da da var arkadaşlar. Letgo'ya yazıyorsunuz. Aynı sistem aynı. Şeyi alıyorsunuz, WhatsApp'a gel diyor. Ya niye WhatsApp'a geliyorum kardeşim ben seninle? Niye beni arayıp konuşmuyorsun? WhatsApp'a gelince ne paylaşacaksın? Letgo'da da aynı şekilde web sitesi tasarlıyor arkadaşlar bu şekilde. Aynı şekilde işlem aynı. Size bir satış sayfası gönderiyorlar. Siz satın aldığınız an bum gitti. Yani verdikleri IBAN kesinlikle dolandırıcı IBAN'ı. Yani hiçbir Letgo olsun, Dolap olsun, sahibinden olsun, bakın Facebook olsun size IBAN vermez. Bunu asla unutmayın. Bu yöntemlere lütfen kanmayın arkadaşlar.
Önüme çok geldi. Hepsini bir şekilde bertaraf ettim ama artık kıyamıyorum. İnsanlarımız çok dolandırılıyor. Lütfen bu oyunlara kanmayalım. Videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bunu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ne kadar insana yayarsak o kadar iyi. Çünkü dolandırılıyoruz her gün yani. Her gün bir açık buluyorlar bu insan müsveddeleri. Yani bunlarla savaşmanın tek yolu birbirimizi bilgilendirmek. Paylaşırsanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.